Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. on üç Mart X R P fiyat tahmini. X R P'nin toparlanması tamamlandı mı? CoinStats'a göre bugün coinlerin çoğu yükselişte. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P U S D X R P'nin fiyatı son yirmi dört saatte yüzde altı virgül altmış beş arttı. Saatlik grafikte X R P oranı iki nokta üç bin dört yüz yirmi sekiz dolarlık yerel direncin yanlış bir şekilde kırılmasını sağladı. Ancak günlük bar bu seviyenin etrafında kapanırsa, kısa süre içinde iki nokta kırk dolar alanının test edilmesi beklenebilir. Daha geniş zaman diliminde ise X R P'nin fiyatı kritik seviyelerden oldukça uzak. Gün sonuna kadar durum değişmezse iki, yirmi iki, kırk dolar dar bandında yatay seyrin devam etmesi en olası senaryo. Orta vadeli bakış açısından, kişi hayati iki dolar bölgesine odaklanmalıdır. Satıcıların baskısı devam ederse ve mum belirtilen işaretin altında kapanırsa, kırılma bir virgül elli dolar seviyesine düşüşe yol açabilir. X R P, haberin yayına hazırlandığı esnada iki virgül iki bin sekiz yüz on beş dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.